Ne oldu Barış?
Bak kim kırmışlar tamam.
Aman Allah'ım. Evi kırmışlar Barış. Onu neden kırdıklarını biliyor musun?
Hı hı.
Evi neden yıktıklarını biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi? Hani deprem oldu ya. İşte o evler hepsi bozuktu. Bunlar bu evleri... Gel şeyde mi konuşalım, olur mu?
Ama, ama o depremin içinden gelmiş o.
O depremin içinden gelmemiş. Burada deprem olmadı ki oğlum.
Ama o ara,
Bu sadece depreme karşı kur.
ama o araba depremin içinden gelmiş, uçmuş mu?
Gel gel gel.
Evet.
Depremde evler daha güçlü olsun diye eski binalar yıkılır, yenileri yapılır, biliyor musun? Şimdi bunlar, bunlar da şimdi bunu yıktılar.
Anne niye kapattın?
Yerine yeni daha güzel bina yapmak için. Anladın mı?
Hı hı.
Bu yüzden orayı yıktılar. Yoksa burada deprem olmadı çok şükür. Burada deprem olmamış. Ama depreme dayanabilmesi için daha güçlü, daha güzel binalar yapacaklar. O yüzden. İnsanlar biraz korkmuş, biliyor musun?
Neyden?
Depremden korktukları için yeni evler yapıyorlar. Hani bu burada deprem olursa eğer bizi altında kalmayalım diye, biliyor musun? Sen nereye gidiyorsun? Bakalım, bakalım, bakalım.
Çalışmıyor.
Ay çalışmıyor.
Ben Tom'u yüklemiştim.
Ay çalışmıyor mu bu?
Hayır, şarjı bitmişti.
Al sana, gördün mü?
Bu, buna Tom'u yüklemiştim.
Oğlumun telefonunun şarjı bitmiş, bozulmuş, kırılmış.
Bir de merhaba diyorum, Tom da merhaba diyor.
O şimdi açılır ki. Bak gördün mü?
Ama artık aşımız kapanır bir aydan.
Açılıyor. Bak bak bekle bekle. Bekle şimdi açılacak bak. Ondan sonra sen de başlarsın onu. O oyunu oynamaya. Açılıyor musun?
Hayır.
Açılıyor, açılıyor. Açılıyor.
Benim kırıkta kaçırıyor.
Ama hemen o kedi oyunu açarsın, tamam mı? Aa, Barış sen kendini de mi şarja taktın?
Hı hı.
Şimdi telefonu da şarja takmışsın. Kendini de şarja takmışsın ya. Oy. Oy. <laughs> Sen telefonun açılıyor galiba.
Nasıl?
Nasıl? İşte böyle açılıyor.
Nasıl? Aa, açılmıyor ki.
Açılacak şimdi, bak şimdi gör.
Ben sana göstereyim.
Bak açıldı, gördü.
Bak birden kapandı.
Aa-oh.
Bunun şarjı bitmiş.
Bakayım. Kapandı mı gene?
Hı hı.
Ama demek ki bu şarj almıyor.
Şarj arıyor.
Çünkü sen o şarj cihazı bozmuşsun. Biliyorsun değil mi?
Arıyor.
Alıyor mu?
Hı hı.
Neyse.
Aa!
Ee, bütün işler, şeyler vardı ya. Üstünde de bu ateş vardı, kabukları vardı. Onun
Neyin kabukları vardı?
hani bu şey vardı ya, elektrik.
Üçlü fiş mi?
Hı hı.
Ne yapacaksın onu?
İşte onun düğmesini basıyordukça oluyordu bu.
Hadi canım. Öyle mi oluyordu? Aa, oluyor işte, şarj oluyor. Bak bu defa kendisi açıldı, gördün mü? Çünkü sen bunu şarj cihazının şuraya takmamışsın. Onu ben böyle pişu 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 zor taktım. Aa bak oldu. Olmadı.
Bak bura, bura
Ama bu neden olmuyor ya?
ama bu yamulmuş o yüzden.
Yamulmuş. Onu kim yamulttu acaba?
Ben bilmiyorum zaten.
Ha, abin.
Abi.
Tabii.
Hayır.
Nerede bir hata varsa abi yapmıştır. Nerede bir güzellik varsa Barış yapmıştır. Değil mi Barış? Ama bunu sen gözümüzün önünde kırdın ki bunu.
Hayır abim kırdı.
Çünkü sen bunu şarja takıyordun. Bu, bu telefonu alıp tam televizyonun oraya kadar gidiyordun. O şarj oraya kadar gitmez ki. Ondan sonra sen şarja takıyordun. Bu defa basıyordun şarj cihazına. Basılınca da bozulur. Şarj cihazı çekilince de bozulur. Bunu biliyor musun? Ha, bilmiyorsun demek ki. Bilseydin yapmazdın zaten.
Bak sen onu takmışsın.
Anlamadım.
Sen onu takmışsın. Tam yüklendi. Yapışıyorum.
Ne oldu?
Telefonum yüklendi, yaşasın.
Açıldı mı? O oyunu açsana bakayım. Oyunu aç.
Bütün oyunları yükledim ben. Şunu, şunu, şunu,
Oyunları hepsini yükleme. Bir tane Tom Tom kedi var ya, kedi vardı kedi. O kedi oyununu açsana.
onu açıyorum. Açtım şimdi.
Evet. Ay. Oğlum şimdi kedi oyunu oynayacak. Sen çok seviyor musun onu?
Bak. Bak.
Başka bir şey sor.
Ne yapıyorsun? Bir şey mi geldi?
E sen kapattın ki.
Kapatmadım yanlışlıkla.
Tuvalete gitmek istiyor. Wait.
Kalkaş.
<laughs> Ona bir de banyo mu yaptıracağım Barış?
Hı hı.
O ne yiyor, ne içiyor?
Ha, mama mı?
Aa, sen onu yıkıyorsun. Bıcı bıcı mı yaptırıyorsun?
Hı? Mama yemek istiyor.
Vay, tertemiz oldu gördün mü? Havai fişekler yaktı.
Pastanın yanına gitti.
Evet. Onu biraz konuştursana. Onu biraz konuştursana.
Tıklamayı tıklamak istiyorum ama. Takla kadar. Acı biber yedireceğim ona. Ona acı biber yedireceğim. Ama geğiriyor ondan. Ay çok sevdim. Anne o reklam. Reklam o.
O soğudan soğanı yedir. Soğanı sever mi?
Bence sever gibi görünüyor anne. <laughs>
Ne bağırdı öyle? Aa. Gitti. Yine bozuldu ya. <laughs> Telefonu yine kapandı Barış. Çünkü şarj almamıştı biliyor musun? Şarjı azdı. O kadar yetti. Neyse. Hadi burada herkese hoşça kal diyelim. Bir daha oynarız.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.